İyi günler. Bugün yine uzman doktor Erdal Pehlivanoğlu yanımda var. Hoş geldin Erdal.
Hoş bulduk.
Sizlere endodontik tedavi sonrası süreçle ilgili en sık karşılaştığımız sorulardan bahsetmeye karar verdik. Öncelikle benim ilk aklıma gelen anlık sonrası olan tedavi esnasında kanal tedavisini yaptık ama post gerekiyor mu gerekmiyor mu? Fiber post kullanıyoruz bazen. Hangi durumlarda kullanmayı tercih ediyoruz ya da etmeli diş hekimleri?
Evet, genelde kanal tedavisi gören dişler madde kaybı çok fazla olduğu için dişlerde bunları mutlaka kökten destek alarak restore etmek gerekiyor, yeniden oluşturmak gerekiyor. Bunda da genelde fiber postları tercih ediyoruz son dönemlerde. Bu tamamen madde kaybına bağlı olarak aslında gelişen bir şey. Çok fazla madde kaybı olduğunda dişlerde dolgunun tutuculuğu ve dişin ağızda uzun süre kalması açısından postları kullanıp dişleri daha sağlam, aynen kökten destek alarak bir çözüm üretmek ve bunun üzerine gerekli onlay, inlay ya da kron gibi uygulamalar yapmakta fayda var.
Kökten destek alarak. Kron.
Dişin daha uzun süre ağızda kalması açısından daha hani kırılganlığını da bir miktar azaltmak anlamında güvenli bir şekilde ağızda tutmak için bunları kullanıyoruz, bu uygulamaları yapıyoruz.
Bazen ya hekim öngöremiyor ya da hasta tedaviden sonra dişinde kırık meydana gelebiliyor. O zaman da yine güzel bir kanal tedavisi varsa sonradan da uygulanabilen bir şey. Eğer kırık nerede olduğuna, dişlerine, diş etinin altında değilse.
Kırığın nerede olduğuna bağlı. Eğer aynen diş etinin altında değilse, kemiğe ulaşan bir kırık hattı yoksa, sadece dişin mine yüzeyinde ya da görünen kısmında kırık varsa bunları bir şekilde tamir edebiliyoruz.
Evet. O artık biraz şans oluyor değil mi? O riski taşımak.
Tabii ki, tabii ki. Yani hastaları aslında biraz bilgilendirmek gerekiyor bu konuda. Hani kanal tedavisi gören bir dişin aslında sağlıklı bir dişe göre daha zayıf olduğu gerçeğini hastanın bilmesi ve kullanım esnasında bunlara dikkat etmesi gerekiyor. O dişler üzerinde özellikle çok sert besinleri çiğnememesi gerekiyor.
Evet, evet.
Tabii ki kullanımına dikkat ederse bu dişin uzun ömürde problem yaşanmaması anlamına geliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hastayı da bu konuda bilgilendirmek gerekiyor aslında.
Bilgilendirmek gerekiyor. Ben senin vakalarında görüyorum çok küçük kavitelerle, çok küçük noktalardan kanal tedavisini yapıyorsun. Çok hoşuma gidiyor çünkü oldukça non-invazif bir şekilde daha az zarar vererek, hatta hiç zarar vermeden sağlam mine ve dentin dokusuna çalışabiliyorsun.
Aynen.
Tabii özel ekipmanlar yardımıyla. O tip durumlarda da hani kuru dal örneğini vermiştik, kırılmaya daha yatkın.
Aynen öyle.
Yine kırık riski fazla mıdır? Yani madde kaybı çok yok ama hani kanal tedavili bir diş.
Orada dişin kalan dokusu önemli aslında bizim için.
Miktar.
Şimdi minimal invazif dediğimiz, yani daha konservatif, daha diş dokusunu koruyan yaklaşımlar son yıllarda diş hekimliğinde çok popüler oldu.
Evet. Evet, çok daha konservatif yaklaşıyoruz.
Sadece endodontide değil, diş hekimliğinin bütün alanlarında artık daha konservatif, hani dokuyu mümkün olduğu kadar korumaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Ha, biz de öyle operasyon.
Çünkü doku kaybına tahammülümüz yok.
Aynen katılıyorum.
Çünkü bazı dokuları teknoloji bu kadar gelişmiş olmasına rağmen yerine koyamıyoruz.
Restore yapıyor. Evet.
Koyamadığımız için de buna çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kanal tedavisi esnasında tabii gelen vakaların da seçici olmak gerekiyor ama Mümkün olduğu kadar ne kadar az diş dokusuna dokunursak, özellikle mine kısmı değil de dentin dediğimiz minenin altında asıl dişin porsiyonunu oluşturan ve dişin ağızda güvenli bir şekilde kalmasını sağlayan, dişi besleyen yapıyı ne kadar az aşındırırsak, ne kadar koruyabilirsek dişin uzun ömürde kırılma olasılığını da o derece azaltmış oluyoruz.
Evet. Sağlayan. Koruyabilir. Evet.
O yüzden dikkatli çalışılması gerekiyor. Bu yüzden hani büyütmeler, luplar ya da işte mikroskoplar kullanıyoruz yani dişin dokusuna daha az zarar vermek için.
Ve mümkün olduğu kadar minik tabii.
Daha küçük alanlarda çalışmaya özen gösteriyoruz. Çünkü bu da kırılma direncini ciddi anlamda etkileyen bir faktör.
Peki kanal tedavisi sonrası ağrıdan bahsedecek olursak, kanal tedavide bir diş ağrıyabilir mi? Neden ağrıyabilir? Bunlarla ilgili.
Evet, aslında çok en önemli sorulardan biri bu olmalıydı bence.
Evet.
Kanal tedavisi gören dişler genelde hastaların yapılan işlemlerden dolayı mutlaka bir hafta 10 güne kadar hassasiyetleri mutlaka oluyor. En kötü iğneleri yaptığımız, enjeksiyonları yaptığımız bölgelerde hastaların mutlaka hassasiyetleri oluyor.
Kök ucu yaralanması
Evet, kök ucunda bir yaralanma meydana geldiği için aynı ben hastalara genelde bu şekilde tarif ediyorum. Aynı bir yeriniz kesilmiş gibi düşünün. Nasıl üzerine birkaç gün dokunamıyorsunuz, bastıramıyorsunuz o bölgeye.
aynı şekilde.
Aynı şekilde bunlar ağız içinde de meydana gelen şeyler. Bunlarda çok fazla endişe etmemek gerekiyor. Çok şiddetli ağrılar olmuyor genelde. Eğer doğru şekilde tedavi yapıldıysa tabii ki o da kritik bir nokta. Ama hastaların orta şiddette ya da az şiddette ağrılarının olması çok normaldir. Genelde bir hafta 10 güne kadar devam ediyor.
Sonrasında
Sonrasında yavaş yavaş azalarak ortadan kayboluyor. Tabii ağrı çok subjektif bir kavram olduğu için herkesin algılaması şeyi çok farklı.
hissetmeyebilir.
Hissetmeyebilir. İlla hissedilecek diye bir şey yok ama kanal tedavisi travmatik bir işlem aslında. Temeline baktığımız zaman o nedenle kök ucu bölgesi zedelendiği için oradan bir yapıyı kopartıp tedavi yaptığımız için mutlaka birkaç gün ya da bir hafta 10 güne kadar üzerine bastırırken hassasiyetlerin olması, hafif hassasiyetlerin olması çok normaldir.
Peki sonrası çok daha ilerleyen dönemlerde kanal tedavili bir dişte ağrı hissedebilir mi? Hissederse nedeni ne olabilir?
Olabilir. Şöyle ki eğer tedavi doğru şekilde yapıldıysa, anatomiler atlanmadıysa, bazen çünkü kanallarda da ekstra kanallar vesaire yoksa eğer, ona rağmen ağrı hissediliyorsa burada birincil üst yapı ile ilgili bir problem olabilir.
Ekstra kanallar oluyor.
Yani üst yapı eğer iyi yapılmadıysa, dişin dolgu kısmı iyi yapılmadıysa ya da kaplama kısmı iyi yapılmadıysa ağız içinden meydana gelen mikro sızıntılar bakteri geçişine el verdiği için biz kanal tedavisini ne kadar iyi yaparsak yapalım üst yapının önemi burada çok önemli.
Önemli.
Çünkü farkı o oluşturuyor aslında. Eğer burada bir sızıntı meydana gelirse orada sekonder enfeksiyonlar, ikincil enfeksiyonlar oluşabilir ve hasta ağrı hissetmeye başlayabilir. Ya da işte kontrolsüz bir kuvvet geldiğinde, bir darbe geldiğinde, üzerine bir travma geldiğinde dişte kırıklar meydana gelebilir. Buna bağlı olarak da hassasiyetler oluşabilir, ağrılar oluşabilir.
Ağrı olabilir. Kırık nedeniyle de ağrı olabilir. Hasta diş kırılmış oluyor, bazen hasta fark etmiyor bunu.
Aynen öyle. Yani o yüzden düzenli kontroller aslında bizde çok önemli yani 6 ayda bir ya da senede bir defa en azından kontrol yapılması bu tip işlemler açısından da devamlılığı açısından da çok önemli.
Kanal kontrolleri, evet. Evet. Ekstra bir kanal atlandıysa, yani gözlemlenmediyse, tedavi esnasında gözden kaçtıysa bunun ağrısı Sağlıklı bir kanal tedavisine oranla farklı oluyor mu? Çünkü orada bir pulpa dokusu.
Olabiliyor. Her zaman değil.
Evet.
Dişin başlangıçtaki durumuna bağlı aslında bu. Eğer iltihaplı, lezyonlu, kök ucunda bir yıkım meydana geldiyse, kemikte bir yıkım meydana geldiyse bu tip vakalarda ekstra anatomileri atlamak tedavinin uzun dönemde iyileşmemesi ya da başarısızlığı anlamına gelebilir. Ama bazı vakalarda özellikle dişin canlı olduğu, yani şiddetli ağrıyla gittiğiniz durumlarda ekstra anatomiler atlansa da bazen doku buna bir şekilde adapte olup hiçbir şikayetiniz olmayabiliyor. Bu tamamen kişinin olayı algılamasıyla da alakalı, dokunun adaptasyonuyla da alakalı bir şey.
Adaptasyonla da alakalı.
O yüzden bu konuda çok net bir şey söylemek çok doğru değil ama yine de günümüz şartlarında işte büyütmelerle, aydınlatmalarla, ekipmanlarla mümkün olduğu kadar ekstra anatomileri kaçırmamak gerekiyor.
Mümkün olduğu kadar kaçırmadan yapmak gerekiyor. Evet.
Evet.
Bir de en önemlisi bu biraz daha estetik bir problem. Özellikle ön bölgede. Kanal tedavili bir dişte ciddi renkleşmeler görebiliyoruz. Koyu sarıdan griye, koyu griye yaklaşan tonlarda <laughs> renk formları oluyor.
Evet, çok çeşitli renk tonları oluyor.
Tabii ki bundan rahatsızlık duyuyor hasta. Bunun sebepleri nelerdir?
Evet, kanal tedavisi sonrası meydana gelen renkleşmenin birincil nedeni aslında kanal tedavisi esnasında pulpa dokularının kanal içinde ya da dişin minesi içinde kalmasından kaynaklanıyor. Bu dokular iyi temizlenmediği zaman dişte mutlaka renkleşme meydana geliyor.
Bir yıkamadan bahsediyoruz.
Çünkü aynen pulpa dokusu sadece kökün içinde değil, dişin içinde de yer alan bir doku.
Evet.
Eğer buradaki özellikle dişin görünen kısmında, yani kron kısmında görünen pulpa dokusu tam olarak temizlenmezse, iyi bir şekilde yıkanmazsa ve ortamda uzaklaştırılmazsa birinci neden bunların aslında yansımaları renkleşmeye neden oluyor.
Yani kanal tedavisi kanalda kalmalı.
Aynen öyle.
Krona uzanmamalı.
Aynen öyle. İkincil olarak kanal tedavisi için kullandığımız materyallerden kaynaklanan renkleşme oluyor ileriki dönemlerde. Bunlar çok kısa sürede ortaya çıkan şeyler değil, zaman alan şeyler. Net bir süresi yok. Kişiden kişiye çok değişkenlik gösteriyor. Çünkü dokunun adaptasyonuyla da ilgili bir durum var ortada. Ama kullandığımız maalesef kanal tedavisi <clears throat> dolgularından kaynaklanan renkleşmeler de meydana gelebiliyor.
Peki renkleşme başlıyor. Lafını kestim. Erken dönemde bu fark ediliyorsa eğer bunun çözümü daha mı kolay oluyor? Hani renkleşme çok ilerlemeden.
Tabii ki çok yerleşmeden müdahale edilirse daha iyi olur. Bunun haricinde kanal tedavisi sonrası diş artık beslenmesi kesildiği için buna bağlı olarak da aslında renkleşme meydana geliyor. Aynı vücudumuzun başka yerlerinde kan o bölgeye gitmediği zaman nasıl nekroz durumu oluştuğu zaman renkleşme meydana geliyorsa aynı şekilde dişlerde de uzun dönemlerde, kanal tedavisi gören dişlerde de uzun dönemde renkleşme mutlaka oluyor.
Nekroz durumu gibi.
Bunların çözümleri var tabii ki.
Evet, evet.
Kanal içi beyazlatmalar sayesinde dişlerin renklerini bir miktar açabiliyoruz. Ama çok uzun süre yerleşmiş, en başında da konuştuğumuz gibi renkleşmenin ilk başında aslında müdahale edilmesi her zaman daha doğru. Renkleşme çok fazla olduğu zaman her zaman yandaki simetrik dişin rengini yakalayamayabiliyoruz.
Yakalayayım. Peki tekrarı gerekiyor mu?
Burada da tekrarı gerekebiliyor ama beyazlatma konusunda da biraz hassas olmak gerekiyor. Çünkü beyazlatma ajanları kimyasal ajanlar olduğu için kanal içinde bazı rezorpsiyon dediğimiz kanal içi dokusunda ya da kök dokusunda rezorpsiyonlara ve erimelere neden olabiliyor.
Kanalın için izolasyonun çok iyi yapılması gerekiyor.
Bu yüzden çok fazla seansları uzatmamak gerekiyor bu konuda.
Daha az seanslarla dişte belli bir renkleşmeyi yakaladıktan sonra belki estetik müdahalelere, lamine gibi ya da tam kronlara dönüş sağlanabilir bu vakalarda.
Dolayısıyla kanal tedavisiyle ilgili olan renkleşme dış değil, tamamen içe bağlı, yani internal renkleşmeler, dışarıdan uygulanacak şeyler, diş, mine dokusu üzerinde uygulanacak şeyler çok işe yaramıyor ama iç beyazlatmalarla, dişte kanal tedavisinin yapıldığı kavitelerden ulaştığımız, yerleştirdiğimiz ajanlarla dişlerin rengini açabiliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Tekrarı gerekebiliyor.
Tabii ki birkaç seans uygulanması gerekebiliyor.
Bazen aynı rengi tutturamayabiliyoruz eğer çok yerleşmiş, çok uzun süreli bir renk değişimi olduysa. Çok teşekkür ederim Erdal.
Ben teşekkür ederim Dilekçim.
Kıymetli bilgilerinden faydalanmasına izin verdiğin için izleyicilerimizin. İyi günler.
İyi günler.